Ülkemizde hiçbir kadın kendini yalnız ve çaresiz hissetmeyecek. Kadınları ekonomik yönden de güçlendireceğiz. Özellikle gençler ve kadınlar için iş imkanlarını artıracağız.
Kadın ve genç istihdamına özel önem vermeyi sürdüreceğiz.
Bu mülakat sistemi artık neredeyse birilerinin kayırmacılık aracı haline gelmiş durumda şu anda fiilen. Gençler sınava giriyor. Bazıları derece yapıyor. doksan alan oluyor, doksan beş alan oluyor. Ama bakıyoruz ki mülakatta eleniyorlar. Ve biz değerli arkadaşlarım bakın parti programımızda çok açık yazdık. Biz kesinlikle bu mülakat sistemini kaldıracağız.
Mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız.
Mikro işletmeler küçük işletme olacak. Küçük işletmeler orta boy işletme olacak. Orta boy işletmeler büyük işletme olacak. İşte Türkiye böyle büyüyecek.
Girişimcilerimize verdiğimiz destekle ülkemizden en kısa sürede beş adet on milyar dolar değerinde şirket çıkmasını sağlayacağız.
Beni takip edin. Hepiniz.